Kimsenin neden diye aldığı, sürekli sorup kaçtan aldın, ne kadar kar yaptın, oğlum sen bitmişsin diye cümlelerin ürünüdür kripto dünyası. Acı bir gerçek var. Şu an yediden yetmişe çoğu insan Luna hareketinden batık durumda. Haftalardır o kadar çok mağdur dinledim ki gerçekten iş göründüğünden daha ağır. Konuya bu şekilde baktığımızda ne yazık ki kripto ticareti yapıp ne olduğunu bilemeyen binlerce insan var. Amaç sadece kar yapmak. yüzde on, yirmi, otuz potansiyelli tokenlarda sonunu düşünmeyen ve hodl cüzdan sahibi olup kendini bu sektörde gelişmekten mahrum bırakan ve blockchain teknolojisini zahmet edip araştırmadan işlem yapan yatırımcıyla dolu. İşte bize bunu hor görüp öğretmeden sadece teknik indikatörlerle işlem yapan traderlarla dolu bir havuzda yüzüyoruz. Bunu Luna olayında çok iyi anladık. Tabii ki benim açımdan büyük bir dönüşüm oldu. Hala teknik ile bir yere gelinebileceğini zanneden ve üzerine her fırsatta buradan dönecek diye insanlara hayal satan o kadar çok insan var ki sonu her geçen gün artıyor. Vicdan toplumsal bir olgudur. Onu kullanmak şahsa aittir. Ne yazık ki sırf takipçi için çizgi çekip sonunda dibe batan bir oluşum ile karşı karşıyayız. Luna hareketi mağduriyetin en büyük örneği oldu. Bu durumlar kriptoyu yıkan ve güvenilmez olduğunu iddia eden büyük firmalara kanıt niteliği taşıyor. Siz ne derseniz deyin. İçimizdeki o teknikçiler ve hayalperest direnç ve Bollinger'cılar, bilmem R S I'ciler olduğu sürece daha çok bekleriz. Dün en büyük vaka yaşandı. Bilmiyorum duydunuz mu? Gari Network vakası. Token sadece bir mumda yüzde doksan beş değer kaybetti. Gari Token işlem ve piyasa hacmi olarak bu gibi saldırı yiyecek bir coin değildi. Bu arada belirtmek istiyorum. Kripto Mikrofon ekibi olarak da herhangi bir garimiz yok veya toplamıyoruz. Daha önce de böyle bir yatırımımız olmamıştı. Zaten amaç ekosistemi ne olursa olsun, adı ne olursa olsun bu gibi saldırıları kripto dünyasında genişleterek Bitcoin'i hedef alarak toplumda bak Bitcoin değersiz ve güvenilmez bir zincirdir. Paranız bir anda çöp olabilir algısı yaratmak. İşte burada bu gibi zincir dışı halkaları incelemek bizlere düşüyor.
Ayrıntı, araştırma büyük stratejik hamlelerdir. Teknik trader aklı ile yola çıkarsanız aldığınız destek, direnç hattı size pahalıya mal olabilir. Tabii ki teknik önemlidir. Fakat iki bin yirmi sonrası kriptoda Elon Musk ve kurumsallar rüzgarı esmeye başladı. Maalesef bizler de bu rüzgarda yol almazsak çöp oluruz. Üzülerek belirtmek istiyorum. Bence bu atasözü bize güzel gider şu anki noktamız. Ya bu deveyi gütmeli ya da bu diyardan gitmeli. Şifre açık, gerisi sizde. Sağlıcakla kalın. Kripto Mikrofon köşe yazıları her gün paylaşılacak ve bu serinin devamı gelecek. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Devamı gelsin.